Yaşar Nuri Öztürk diyor, bir televizyon kanalında zannediyorum İmam-ı Azam rahimehullah'ı eleştirmiş. Arapça bilse bile diye başlamış. Mesajın devamı gelmemiş hocam.
O eleştirmemiş. Diyor ki İmam-ı Azam'a göre Arapça bilse de Arapça bilse bile keyfine Farsçayla namaz kılar.
Ne olarak söylemiş?
Farsça tercümeyle. İmam-ı Azam'ın görüşü odur diyor. O yanlış bir nakildir. İmam-ı Azam'ın görüşü efendim Farsça bilen adam Müslüman oldu. Diyelim ki hemen de öğlen namazı ona farz olmuş oluyor. İkindiye var 5-10-20 dakika, ne 50 dakika. Adam oradan ne Fatiha ezberleyebilir, ne bir rekat ezberleyebilir. Yani bir ayet ezberleyecek durumda.
Daha önce söylemiştiniz bunu, evet.
Bunun manası işte bütün hamdler alemler Rabbi Allah'a mahsustur gibi Türkçe bir ifade de olabilir. Farsça'da namazı bu şekilde en azından bir Allah Ekber, Allah büyüktür evet Allah Ekber aklında kaldı da öbürlerinin Arapçası kalmayacağı için o namazlardan bir vakit, iki vakit neyse tabii zihnine, zekasına göre değişir. Kimisi bayağı zaman ister birkaç ayet ezberlemesi, yaşlıdır, şudur budur.
Evet.
O ezberleyene kadar ilk işi ezberleyip namaz caiz olacak kadar kıraat yapması gerekir ama o arada da namazlarını geçirmiş olmasın diye bu şekilde kendi bildiği dille, çeviriyle namaz kılar diye İmam-ı Azam diyor. Yoksa keyfine ben Arapçayı da çok iyi okuyabiliyorum ama keyfine başka dille.
İlk fırsatı da öğrenmesi lazım değil mi hocam onu?
Tabii canım, ne diyorum, ilk iş.
İlk işi o.
Değil mi?